Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, elli sekizinci sayfaya geldik. Bu sayfada hemen şurada bakın, bir önceki sayfada gördüğümüz idgam mütecaniseyn misali burada da var. Bunu okuyacağız. Bundan sonra da yine aynı bununla ba- bağlantılı olduğu için bu dersi de işlemek istiyorum. İdgam mütekaribeyn. Onu da işleyelim ki peş peşe inşallah e, bu konuları bitirmiş olalım. Hemen dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ehlel kitabi lime telbisunel hakka bil batil. Böyle duralım. Şimdi ya derken meddi munfasıl oldu. Artık bunu biliyoruz. Bu ya bir kelime. Ehle burası ayrı bir kelime. Dolayısıyla ayrı ayrı kelimelerde meddi munfasıl, munfasıl ayrı demekti. Harfi metten elif, sebebi metten dik hemze. Bunu artık ezberledik. Bu h'leri de güzel okuyalım. Ehlel kitabi lime telbisunel hakka bil batil. Böyle durmuştuk. Şuradan bir daha okuyalım. Bil batili ve tektumunel hakka ve entum ta'lemun. Böyle duruyoruz. Şimdi buraya bakalım tekrar. Ve tektumunel hakka. Burada ihfa yaptık. Ve entüm ta'lemun derken uzatıyoruz. Niye böyle uzatıyoruz? Meddi arız yapıyoruz. Niye meddi arız? Çünkü burada sükûn arız olduğu için. Durunca sükûn arız olduğu için. Evet, şimdi geldik bu misalimiz. Bakalım. Ve kâle tâifetun min ehlil kitâb. Buraya bir bakalım. Ve kâle tâ. Ne demiştik? T, ba, D. T, siz de benimle birlikte söyleyin. Bakın diliniz nerede? T, T. Bu mahreç yerlerini ben size göstereyim. Bir dakika hemen kitaptan. Bakın kardeşlerim, bu ön dişler, bu dişlerin hepsinin isimleri var. O konuya girmeyeceğim ama şu ne demiştik? Ön taraftaki bu seniye dişleri dediğimiz şu ön dişler, burası üst dişler düşünün. Ağzımızın üst kısmı. Dilimiz buraya temas ediyor. T, D, Ba. Hepsi de nereden çıkıyor? Aynı yerde. Mahreçleri aynı idi. T, D, Ba. Bunu bir de şuradan gösterelim. Bakın harflerimiz burada. T, D, Ba. Bu üç harf. Ne diyor? Üst dişlerin üst yarısı. Şurası. T, D, Ba. Üçü bu şekilde. Daha önce gördüğümüz derste işte bu üç gruptan bahsetmiştik. Birinci grup buydu. Hatırlarsanız bu idgam mütecaniseyn. Tekrar etmiş oluyoruz. Diğer peltek harflerimiz de bunlar. Bakın burası diş. Ön dişlerimizden dilimizin ucunu az bir şey çıkartıyoruz. Şu kısımdan çıkıyor. S, Z, Z. Yani üstünlüğü okuyorum da harfin ismini okumuyorum. S, Z, Z. Aynı yerden çıkıyordu. İkinci grupta buydu. Bir diğer grupta kardeşlerim dudak. Burası dudak. Bakın ne, ne demiştik? B, M yani mim, B. Dudaktan çıkan bir iki harf daha var. O konumuzun dahilinde değil. Demek ki üç, altı, sekiz taneyi görmüştük. B, M. Bunlar idgam mütecaniseyn idi. Şimdi burayı, bu konuyu işledikten sonra şimdi idgam mütekaribeyni görelim. İdgam mütekaribeyn de kardeşlerim, bu da iki gruba ayıracağız bunu. İki grup. Birincisi, birinci grup yani birinci grubun mahreçleri. Onlar hangi harfler? Bakın burada olan harfler lam, bir de ra harfimiz. Lam, ra harfi. E, mütekaribeyn ne demek? Mütekaribeyn demek yakın demek. Mahreçleri yakın olan harfler. Şimdi ikinci gruba, ikinci grubu da söyleyelim. Sonra misalleriyle birlikte inşallah daha iyi anlayacaksınız. İkinci grupta, ikinci grup, onun da mahreci kaf, bir de kef harfimiz. Misalinde göstereceğim size onu. Şimdi burada birinci grup olan, yani mahreçleri lamla ra olan konumuz ne? İdgam, yani katmak. E, İdgam meal gunne, idgam bila gunne, idgam mütecaniseyn, mütekaribe neyse baş tarafında idgam varsa ne var burada? Katmak var. Yani e, ikinci harf şeddelenecek. Kaide böyleydi. İdgam meal gunnede de böyle, bila gunnede de böyle. İdgam ettiğimiz zaman mutlaka bu harfi buraya katıyoruz. Nasıl oluyor? Bakın şimdi. Normalde burayı bilmediğimiz için nasıl okuruz? Kul Rabbi. Böyle okuruz. Kul Rabbi. Öyle okumuyoruz. Bu Ra'nın üzerine bir şedde veriyoruz. Nasıl okuyoruz? Kur Rabbi. Kur Rabbi. Bakın peş peşe. Burada da aynı şekilde bakın bu misalde Burada da vav gelmiş. Ve kur rabbi. Bir daha okuyalım. Ve kur rabbi. Bu şekilde okuyacağız. Bir de bir hoca efendiden dinleyelim. Bakalım nasıl okuyor.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Evet.
وقل رب أعوذ بك من همزات
Evet, bunun misali bu şekilde. Birinci grup. Şimdi ikinci grubu görelim. İkinci grup. İkinci grubun da misali neydi kardeşlerim? Kaf, bakın kaf, bir de kef harfimiz peş peşe gelmişler. Burada olduğu gibi önce olan harf cezimli görüyorsunuz, sonraki harekeli. Şimdi nasıl okuyacağız? Bu kaideyi bilmezsek bir okuyalım. Elem nahlukukum, böyle okumamız icap eder çünkü cezimli kaf harfi. Dolayısıyla galgale yaparız. Fakat aynı burada olduğu gibi kafla kef peş peşe gelirse şayet idgam olur. Nasıl okunur? Kefin üzerine hemen bir şedde veriyoruz hayalimizde. Okuyalım o şekilde. Elem nahlukkum, böyle okuyacağız. Elem nahlukkum. Şu kalınlığı da biraz hissettireceğiz. Yine buradaki idgam bir nakıslık var yani. Bu ikinci grupta olan kafla kef harfi. Demek ki misallerimizden konuyu şöyle anladık. Mahreçleri birbirine yakın olan. Şimdi mahreçlerini de göstereceğim size. Kaf, kef. Bu dersimizde dört tane harf gördük. İki gruptan. Biri kafla kef. Diğer birinci grup, grupta da lamla ra harfi vardı. Şimdi mahreç yerlerini de göstereyim. Yani harfin çıkış yerlerine çok daha böyle kalıcı olur inşallah. Evet bakın kardeşlerim, kafla kef harfi yan yana mahreçleri. Yani dilimizin, şu dil düşünün kardeşlerim bunu. Dilimiz düşünün böyle. Ta ki böyle burası boğaz, şurası boğaz bakın. Biraz daha küçültelim. Şöyle yapalım. Şimdi bakın. Şurası dilimiz. Bu dilimiz. Bu da dilin kökü. Yani şurası K, K. Siz de bunu telaffuz edin. Okuyun yani benim gibi. K, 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 K. Bunlar birbirine yakın mahreçleri. Demek ki peş peşe geldiği zaman cezimli, bu da harekeli olunca idgam oluyor. Bundan önce gördüğümüz lam ile efendim ra harfinin mahrecine bakalım. Bakın ra burada dilimizin uç kısmının az gerisi şurası.
Bu lam da aynı şekilde birbirine yakın. L, L mesela L, Ra, Ra, L. N de aynı şekilde bakın. N, N. Dilimizin, burası dilimiz. N. Evet. Bunlar mahreçleri yakın olduğu için lam ve ra harfleri bunlar da birbirlerine idgam ediliyorlar. Buraya bakmışken kardeşlerim ne demiştik? Dilimizin yan tarafını, şurada bir harf var, bakın onu göstereyim ben size. Dad harfi, nokta var, görüyor musunuz? Şu buralar azı dişlerimiz, sağ ve sol. Bunu telaffuz ederken ne demiştik? Dilimizin yan tarafını, yan kısmını bu azı dişlerine temas ettireceğiz. La, la. Yapmaya çalışın olduğu kadar. Yani neticede mahreç yerlerini bilin. Elinizden geldiğince yapmaya gayret edin. Kalın bir harftir. La, la. Bu şekilde okumaya çalışın. Diğer mahreçlere de bakarsak kardeşlerim, dilin ortası. Bakın burası tam dilin ortası. Y, Ş, C, Y, Ş, C. Bunları gördük zaten. K, K. Bunlar yakındı. Şimdi boğazın e, dille bitişik yeri, bakın burası boğazın dille bitişik yeri. Şu kısım boğazımız, şurası daha aşağı kadar boğazın göğse bitişik yeri. Şurası boğaz harfleri. Boğaz harflerimiz kaç taneydi? Bunu hemen hemen çoğunuz biliyorsunuz değil mi? iki, şurası iki, dört, altı, bunlar boğaz harfleri diye geçiyor. Aynı zamanda da izhar harfleri bunlar kardeşlerim. Ne demiştik? Hemze harekeli olacak tabii ki. Hemze H. Biz H aklımızda kaldığı için H demiştik. Ondan sonra H, Ayn, Gayn. Peki bunları da telaffuz edelim madem gördük. Boğazın dille bitiştiği yeri, boğazın dille bitişik yeri. Yani kafın çıktığı yerin bir alt kısmında H, H. Hemen orada yine ne var? Bakın G, G. Şu G, G ile G ile G'yı birbirine karıştırmayalım. Bakın bunun mahreç yeri yukarıda. Yani nerede? Dilin kökünde. G ise daha aşağıda. H bu hırıltılı. H, H bu G, G. Peki H, H daha aşağıda, biraz daha aşağıda. H, H bu şekilde telaffuz edelim. Boğazımızın demek ki neresinde? Boğazımızın ortasında.
H. Ondan sonraki harf A. Yine bu da ortadan çıkıyor. A. Şu, bu harfler biraz zor. Gerçekten bilmeyenler için biraz telaffuzu zor. Ama zamanla zamanla olur inşallah. H, A. Peki şu en son iki harfe bakalım. Göğse bitişik yeri. Bu da H, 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 E, E. Ben üstünle okuyorum. E, H. Nereden? Bakın bu harfte çok zorlanıyorlar. Bazı kardeşlerimiz biraz daha yukarıdan çıkartıp bu harf H yapıyorlar böyle. H. Böyle yaparsak boğazın üst tarafı olur. Üst taraftan değil. Bu harf H harfi. H, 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 H. Tamam, bunları da gördük. Başka görmediğimiz harfler var mı bakalım hemen. Görmediğimiz harfler. Efendim burada da ne var? Bakın kardeşlerim. Z. Z. Ne diyor? Alt dişlerin, bakın alt dişlerin üst yarısı. Dilimiz nerede oluyor? Alt dişlerin, alt dişlerin üst yarısı. S, alt dişler. S, Z, S, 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 Z. Bunu da gördük. Şimdi bir iki tane harf kaldı. Onlarla bitirelim. Bakın burada F'yi görmemiştik. F harfimiz F. Bu F derken nasıl yapıyoruz? Tarif edeyim ben size. Siz de yapmaya çalışın. Zaten otomatikman yapıyorsunuz bu harfleri de. Bazılarını tabii ki. Ee, siz telaffuz edince yerini daha iyi hisseder ve anlarsınız. F alt dudağımızı, dudaklarımızın alt dudağımızı, üst dişlerimizi, üst dişlerimizi alt dudağımızın yarısına temas ettireceğiz. F, F, F. Anlaşıldı mı? F. Yani üst dişleri alt dudağımızın böyle temas ettireceğiz yarısını. F, F. İnşallah anlaşılmıştır. Peki ne görmedik bir de? Bir de vav harfini görmedik. Bu da vav harfi de yine dudaklarla alakalı. Dudağımızı ileri doğru biraz büzerek ileri doğru V, V, ileri doğru itiyoruz dudaklarımızı. V, V o şekilde okuyoruz. Kısaca harfler bu şekilde kardeşlerim, mahreçleri. Tabi inşallah zamanla bu dersi de kavrarsınız. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Ve kâle tâifetun Min ehlil kitabi aminu billezî unzile alellezîne amenu. Unzile alellezîne amenu vec. Gargala yapıyoruz ve devam ediyoruz. Bakın burada. Vecihen nehari vekfuru ahirahu leallehum yerci'un. Burada da ra'yı kalın okuduk. Şuraya bakalım. Şuradan vekfuru derken yine meddi munfasıl yaptık. Şuradaki elif bizi yanıltmasın. Bu elif bizim buradaki harfi metimiz bu vav. Buradaki de hemze sebebi metten, onun için meddi munfasıl. Ahirahu zamiri uzattık. Ahirahu. Burada da leallehum yerci'un derken yine meddi arız olarak durduk. Ve la tu'minu illa limen tebi'a dinekum. Nasıl okuduk? Meddi munfasıl. Burada da ihfa yaptık. Limen tebi'a dinekum. Kul innel huda hudallahi en yu'ta. Buraya bakalım. Kul innel huda hudallahi, lam elif dedik, durulmaz. Hudallahi en yu'ta. Burada ne yaptık? İdgam meal gunne yaptık. En yu'ta derken t burada meddi munfasıl oldu. Burada da idgam meal gunne yapıyoruz. Ehadun misle ma utitum. Bakın burada met yazıyor. Uzatıyoruz. Kardeşlerim buradaki şu met bu ü'yü uzat. Bazen kasır yazıyordu, bazen met. Kasır yazan yerlerde uzatmıyoruz. Met yazan yerlerde uzatıyoruz. Burada da meddi munfasıl yaptık. Ma utitum ev yuhaccukum inde rabbikum. Ev yuha derken ha harfini uzatıyoruz. Met yapıyoruz. Neden? Çünkü harfi metten elif, sebebi metten de şedde geldiği için burada meddi lazım kelimeyi musakkale oldu diyeceğiz. Niye musakkale? Şedde geldiği için. Cezim olsaydı muhaffefe olacaktı. Evet. Bir daha okuyalım. Yuhaccukum Liyuhaccukum inde rabbikum. İhfa yaptık. Kul innel fadle biyedillah yu'tihi men yeşâ. Böyle duruyoruz. Meddi muttasıl yaptık. Burada da idgam me'al gunne. Vallahu vasi'un alim. Burada izhar yaptık. Sonunda da meddi arız olarak durduk. Yahtassu bi rahmetihi men yeşâ. Nasıl okuduk? Bakın hırıltılı. Yahtassu bi rahmetihi. Hi zamirini uzattık. Bi rahmetihi men yeşâ. Aynı şekilde burada da med muttasıl. Vallahu zül fadlil azim. Eğer ayet sonlarında bakın kardeşlerim harfi met var ise en son harften bir önce mutlaka bu gibi ayet sonlarında veya duraklarda meddi arız oluyor. Her seferinde söylemiyorum. Siz artık anlayın. Yani her ayet, durduğumuz ayetlerde son harften bir önceki harfi metse mutlaka meddi arız olur kardeşlerim. Evet. Bunu da bu şekilde genel olarak bilirseniz o zaman efendim her ayetin sonunda veyahut da duraklarda bu şekilde uzatabilirsiniz. Ve min ehlil kitabi men in te'menhu biqindarin yu'addihi ileyk. Ve min izhar. Ehlil kitabi. Eh, H'leri güzel okuyalım. H'ler. Mahreç yeri neredeydi? Boğazımızın en son bitimindeydi. Ehlil kitabi men. Burada da izhar yaptık. Men in te'menhu. Burada da izhar yaptık. Bakın sakinden sonra hü harfi gelmiş. İzhar harflerinden yani h. Evet. Men in, burada ihfa t gelmiş. Men in te'menhu biqin. Burada da ihfa. Biqin dari yu'addihi İleyk. Burada da meddilin olarak duruyoruz. Niye meddilin? La, burada Y harfi var. Kendinden önce de harekeli üstün. Üstün olması lazımdı. Y böyle cezim olunca. Sonra da durduğumuzda o zaman meddilin oluyordu. İki tane harfimiz vardı meddilin harfi. Biri vav, bu harf, diğeri de Y. Bu şekilde olursa oluyor. Evet, devam ediyoruz. Ve minhum men in te'menhu. Bu hü zamirini uzatmıyoruz. Kendinden önceki hareketsiz olduğu için. Men in te'menhu bidinarin la yu'addihi ileyke illa ma dumte aleyh. Nefesim yetmedi. Olabilir. Ne yapacaksın? Duracaksın hemen. Sonra geriden alacaksın. Ama tabii böyle nefesi ayarlamak lazım. Şuradan alalım. İlla ma dumte aleyhi qaima. Ka derken ne yaptık burada uzatırken? Meddi muttasıl yaptık. Niye? Bir kelime olduğu için. Kaime bir kelime. O kelimenin içinde uzatmayı yaptık. Çünkü burada ne var? Bakın kardeşlerim, kırık hemze var. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَيْسَ عَلَيْنَا فِي الْأُمِّيِّينَ سَبِيلٌ. Fil lama bağladık. Bakın fil ümmiyine sebil. Ve yekulûne alallâhil kezibe ve hum ya'lemûn. Bakın hep uzatıyorum. Niye? Meddi arız olduğu için kardeşlerim. Evet. Devam edelim. Sayfamızı bitirelim. Bela men evfâ bi'ahdihi vettekâ fe innallâhe yuhibbul muttaqîn. Bela men. Burada izhar yaptık. Evfâ bi ahdihi, bi ahdihi. H'leri güzel okuyalım. Bi ahdihi zamiri uzattık. Vetteka fe innallâhe yuhibbul muttaqin. Evet. Yuhibbul muttaqin. Böyle durduk. İnnellezîne yeşterûne bi'ahdillâhi ve eymânihim.
İnnellezîne yeşterûne bi'ahdillâhi ve eymânihim semenen kalîlâ. Bakalım burada. Ve eymanihim, bu peltek. Burada da ihfa yapıyoruz. Semenen kalilen deyip izhar yapacağız. Devam edersek ki ediyoruz. Burada izhar harflerinden hemze geldiği için iki üstünden sonra. Kalilen ulaike la halaka lehum fil ahire. Evet, şuradan bir daha alalım. Meddi muttasıl yaptık. Ulaike la halaka lehum fil ahireti ve la yukellimuhumullah ve la yukellimuhumullahu ve la yanzuru ileyhim. Burada ihfa yapıyoruz. وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ. Evet, şuradan bir kez daha okuyalım ve bitirelim. وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Sadakallahul azim. Evet kardeşlerim, bu sayfamızda böyle bitirmiş olduk. elli sekizinci sayfamız bitmiş oldu. İnşallah Rabbim Kur'an-ı Azimüşşan'ı sonuna kadar böyle eksiksiz, hatasız okumakta bizleri muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.